Merhaba, Bediüzzaman Cevap Veriyor eserinden bölümler paylaşmaya devam ediyoruz. Bugün aktaracağımız bölüm, Üstadın yargılandığı mahkemelerde bazı bilirkişiler ve savcılar tarafından dile getirilen ve günümüzde de resmi rejim uleması ilahiyatçıları tarafından da zaman zaman seslendirilen bir konu, bir eleştiri ve suçlama konusu yapılan bir husus. O da kalbe ihtar edildi gibi tabirlerden olmadık manalar çıkarılması. Üstad bunlara o zaman cevap vermiş. Aktaracağımız örnekler bu cevaplardan. Şahsi nüfus temin etmek bir suç unsuru gösterilmiş. Sebebi de Risale-i Nur'un şahs-ı manevisi namına konuşuyorum demesi ve kalbe ihtar edildi, hatırıma geldi, kalbime geldi. Risale-i Nur hem mektep hem medrese hem tekke faydasını veriyormuş. Ehli vukuf bu cümleyi medar-ı ittiham etmiş. Suçlama sebebi yapmış. Cevaben deriz. Bir adam kabir kapısında seksenden geçmiş, kırk seneden beri kendisini inzivaya alıştırmış, yirmi sekiz seneden beri tecrid-i mutlak, insanlardan uzaklaştırılmış ve yalnızlığa mahkum edilmiş zorla, tecrid-i mutlak ve hapis ve nefi içinde, sürgün içinde bütün bütün dünyadan küsmüş, otuz beş sene gazeteleri okumamış, dinlememiş. Mukabelesiz, karşılık vermeden ömründe hediye kabul etmemiş, en yakın akrabasından hatta kardeşinden hiç mukabelesiz bir şey kabul etmemiş. En yakın akrabasından hatta kardeşinden karşılığını vermeden bir hediye, bir şey kabul etmemiş. Hürmetten, teveccüh-ü nas'tan, insanların teveccühünden, ilgisinden kaçmak için, halklarla görüşmemek için zaruret olmadan kendisine düstur yapmış. Ve bütün dostların medihlerini, kendisine yönelik takdirlerini kendi şahsına almayarak ya Nurcuların heyetine ya Risale-i Nur'un şahs-ı manevisine havale etmiş ve dermiş: ben layık değilim, haddimde değil, ben bir hizmetkarım, çekirdek gibi çürüdüm gittim, Risale-i Nur ise Kur'an-ı Hakîm'in tefsiridir, manasıdır. Hemen herkesin dediği gibi hatırıma geldi yahut fikrime geldi yahut fikrime ihtar edildi gibi tabirleri herkes istimal ediyor, kullanıyor. Kullanmayan var mı? Benim de bunu söylemekten maksadım ki bu ki benim hünerim, benim zekam değil, sünuhat kabilinden, kalbe doğan manalar, ilhamlar kabilinden demektir. Bu da herkesin dediği gibi bir sözdür. Eğer vukufsuz ehli vukufun İncelediği konuya vakıf olmayan bilirkişinin verdiği mana ilham, ilham da olsa, hayvanattan tut, ta melaikelere, ta insanlara, ta herkese bir nevi ilhama ve sünuhata mazhar oldukları ehli fenle ehli ilim ittifak etmişler. Hayvanların da bu manada dan hisseleri var. Meleklere ve herkese kalbe doğan bir mana, ilham. Yani bunda yadırganacak, eleştirilecek, suçlanacak ne var? Buna suç diyen ilim ve fenni inkar etmek lazım gelir. Emirdağ Lahikası ikinci cilt üç yüz sekizinci mektuptan. Yanlış mana vermekle raporda Said bazen kerametler yazar. Yazmak istemezdim, bana yazdırıldı. Hem bazen bu cevap manevi canipten geldi ve hakikat aleminden bildirildi. Hem bazen kutsi bir müjde veriyor, her yüz senede bir müceddit gelir. Fikriyle, ki hadis bu, fikriyle kendisinin zamanın müceddidi olduğu fikrini uyandırıyor demişler. El cevap. Haşa bin defa haşa. Benim haddim değil ki o kerametleri kendi benliğime mal edeyim. Belki benim pek çok kusurlarımla beraber Risale-i Nur ile iman hizmetinde çalışmamıza bir ikram ilahi, Cenab-ı Hakk'ın bir ikramı ve o hizmetin makbuliyetine dair bir emare göstermek ve neyle yaşıyor, nasıl geçiniyor, bunu da çok sorgulamışlar, didiklemişler. Neyle yaşıyor, nasıl geçiniyor diyenlere karşı da bereket ilahiye, Allah'ın vermiş olduğu bereket bu hizmetimizi dünya maişetine alet etmeye mecbur etmiyor demektir. Hem bu yazdığımız hakikatler benim fikrim, malım değil, belki bilakis herkesin kalbinin bir köşesinde bulunan bir lümme-i şeytani ve vesveseci bulunduğu gibi, herkesin kalbinde şeytanın üflediği bir merkez var. Bir lümme-i ilham ve meleki, hem şeytani hem meleki, lümme-i şeytani ve meleki bulunduğuna ehli hakikat ve diyanetin hükümlerine binaen ehli hakikat ve diyanet de bunu kabul ediyor ve ifade ediyor. Kalbimde dahi herkes gibi bazen ihtiyarım haricinde, iradem dışında ve fikrimin fevkinde, üzerinde hatırıma bir hakikat hutur eder. Bir hakikat gelir. Yani Kur'an'dan ve manevi bir canipten bir nevi ilham hükmünde bir güzel nükte ifham edilir, ilham edilir demektir. Ve hiç hatırıma gelmiyor ki yeni Said zamanında ve nefsin şerrinden ve benliğinden çok korkan ve belasını çeken şahsıma böyle bir mevki verdiğimi veya vermek istediğimi tahattür etmiyorum. Böyle bir şey hiç hatırıma bile gelmedi.
Bu tabirleri kullanarak kendi nefsime ve benliğime bir mevki verdiğimi veya vermek istediğimi hatırlamıyorum. Belki Risale-i Nur'da ispat edilmiş ki bilakis bu zaman cemaat zamanıdır, şahs-ı manevi hükmeder. Eski zamanda dalalet bir şahıstan geldiği cihetle karşısına bir dahi hidayet çıkardı. Şimdi ise cemaat şeklinde bir şahs-ı manevi olmasından dalalet artık şahs-ı manevi şeklinde hücum ediyor. Bir şahs-ı manevi olmasından onun karşısında ancak bir şahs-ı manevi mukabele edebilir. Tek tek şahısların buna mukabele etmesi mümkün değil artık. Yalnız eskiden beri ehl-i hakikat mabeyninde, hakikat ehlinin arasında cari ve üstadına karşı fart-ı muhabbetten gelen, ifrat derecedeki muhabbetten, sevgiden gelen fevkalhat, hüsnü zanları tadil etmek, aşırı hüsnü zanları tadil etmek ve nimet ilahiye karşı, Allah'ın nimetine karşı, ikramına karşı küfran ve inkar etmemek niyetiyle ona karşı bir nankörlük, o nimetin kadrini bilmemek noktasında bu böyle bir hale meydan vermemek için mücedditlik vazifesi olabilir. Fakat benim değil, Risale-i Nur'dur. Risale-i Nur'undur. Üstad bunu da şahsına almıyor. Risale-i Nur'a ve şahs-ı maneviye veriyor. Belki o zamana bakan Kur'an'ın bir cilve-i hakikatıdır. Ve o meziyet, o hasiyet, o özellik, o üstünlük Kur'an'a aittir. Risale-i Nur onu temsil eder. Ben neci oluyorum ki kendime dava edeyim. Bu da on ikinci Şua Denizli Müdafaanamesi'ndeki bahislerden alınmış bir cevap. Evet, devam edeceğiz inşallah. Tekrar buluşmak dileğiyle.